Selam arkadaşlar, kanalımıza videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Elemental Powers Tycoon oynuyoruz.
Evet.
Şimdi ne seçeceğim?
Işık.
Ben zehir seçeceğim. Ya da lav seçeceğim.
Zehir seçebilirsin, o çok güçlü.
Zehir seçeceğim, tamam. Sen söyledin bak. <laughs> Şimdi bu oyunun amacı arkadaşlar, buradaki paracıkları toplamak.
Abla. Tycoon oyununu çoğu kişi biliyordur zaten.
Aynen. Bu oyunun amacı zaten bunları toplamak. Aa, bana vuruyorlar.
Para. Işıkın güçleri de güzel ha. Çok hızlı gidebiliyor. Dersin ya ışık hızı gibi gidiyor diye.
Aynen.
Ha ha ha.
Biraz bana yaklaş da şey, ses kes. Tamam. Şimdi şu hemen arkamda şurada duran duvarları alacağım hemen. Ki çok giremesinler.
Ya abi. Yanıma şeytan geldi.
Aslında ilk işim damlalık.
Benim de. Hayır.
Aa, merhaba Nuri. Burada mısın sen?
Hayır ya ben.
Ha, o zamanmış, pardon. Bak arkadaşlar, bir sürü şey var. Ben burada şeyi bitirdim mesela. Ateşi bitirdim. Sonra kristali bitirdim.
Ben zehiri bitirdim.
Anne zehiri bitirdi. Şimdi ben zehire başladım. Zehir bayağı güçlü.
Kristali de bitirdim ben. <clears throat> Zehir aşırı güçlü yani.
Damlalık alacağım.
Çok. Evet.
Bir tane şu yeteneklerden alayım arkadaşlar. Çünkü hiç yeteneğim yok. Alinor gelip beni vurursa. Zehir bıçağı.
Aa, bende de ışık kılıcı var.
Uhu, gel savaşalım biraz. Çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı çık.
Wow,
Dışarıda yapalım, gel. Gel. Tam şuraya gel. Ve başla.
new, new, new.
Uhu. O seninki daha çok mu götürüyor?
New, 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 new.
Ya da az önce sen bana vurduğun için daha çok götürüyormuş gibi geliyor.
New. Kaç? Çok az canım kaldı.
Sen daha çok şey yapıyorsun ya.
New, new. Doğa. Oo, Doğa da kendi kılıcını aldı.
Ay, bana yardım et.
New, new, new.
Süper Sonic benim oradaydı az önce, dur. Ama gitti şimdi.
Super Sonic kim ya?
Bilmiyorum, Süper Sonic.
Ben Tycoon'um.
Evet. Şimdi ikinci yeteneğimizi alalım.
Aha para.
Asit yağmuru aldım.
Oo, çok iyi. Etrafında yağmurlar oluyor.
Çıkmıyor.
Aha.
Hop, böyle bir tane kapı lazeri aldık. Geçmeyi dene bakalım anne öyle.
Hop.
Geçmeyi dene bakalım. Aa, anne öyle Doğa kapışıyorlar bir saniye. Ben de kapışacağım.
Hop.
Ben de istiyorum. Ben de kapışacağım. Bana vurdun.
İkinizi de vurarım ben.
Vuhu, vurdum. Geçmeye dene bakalım anne öyle. Geçmeyi dene buradan.
Ölerim ki.
Dene.
Ya ama ölürüm.
Dene dene.
Ben ölmeyi hiç sevmiyorum.
Bir dene. Ama bir denemen lazım.
Al. İyi.
Yay.
<laughs> Gürültüsü.
Tabii ben şu şeyleri toplayayım arkadaşlar.
Benden ne istiyorsun?
Hızlı çekimi alayım. Acaba?
Şey, gök gürültüsüyle kapışıyorum.
Vaa, ben ateşi de bitirmiştim dostum. Sen kimsin?
Al bakalım. Bir de asit yağmurunu deneyelim arkadaşlar. Adım gibi. Ay olduğum yerde yaptım ya. O yüzden olmadı. Gel bakalım, gel bakalım.
Zaten olduğun yerde oluyor.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Şimdi şu kasa parası diyorum. Para kasasını da alalım. Merhaba Nuri.
Kasa parası.
Merhaba Nuri.
Ah ah abla.
Işınlandın mı sen?
Git.
Aa!
Ha. Ne oldu?
Bende de var bir şeyler. Bende de var bir şeyler. Bende de var.
Hayır.
Bende de var bir şeyler. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım.
Bende hiçbir şey yok. Oba.
Oba!
Oba. Aa, ikimiz de öldük.
Aynı anda.
Evet.
Savaşa hayır dedim. Barış.
Evet.
Evet, şimdi merdivenleri alıyorum. Merdiven aldım. İkinci katımız oldu arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki yetenekleri falan bakalım.
Aha doğa. Gel buraya.
Büyük yetenek pedi. Büyük parça.
Işık topu. La. İkinci katı mı aldın?
Duvarlar, evet. İkinci katı aldım.
Aha.
Duvarlarımı yapayım da Alinur gelemesin.
Ay. Hayır ya. Ben yine de uçarım.
Şimdi arkadaşlar ben para kasacağım. Burada para dolu koysun. Ben de Alinur ile savaşmaya gideceğim. Alinur gel bakalım.
Geliyorum.
Siz bu savaşı hızlı çekimde izlersiniz. Arkadaşlar şimdi bu kadarcık para birikmiş. Bunu hemen alayım. Yukarıdaki şeyleri biraz açalım.
Aha doğaya biraz vurdum.
Sonra devam edeceğim. Ortalarda gezinip şey yapmaya.
Ya doğa.
Büyük damlalığımızı alalım.
İkinci kat. Merdivenler. İkinci kat aldım.
Elemental evcil hayvanlarımız oluyor. Bakın. Bakın ne kadar tatlı.
Abla ne kadar çok tatlı.
Ejderha. Evet.
Ya bu doğayı biri öldürmeyin.
Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Vuramadı ki.
Bu arkadaşlar çok fazla paramız birikmiş.
Ne oldu?
Bakın. Alinur bana vurdu.
Tam kapının önünde vurdum sana.
Arkadaşlar çok paramız birikmiş. Hemen yukarı çıkıp bir şeyler alacağım. Canım da azalmış ha. Şöyle büyük damlalık. Ay damlalık alalım. Nasıl aldım? Şöyle tok diye. Elemental vücudu almak istiyorum.
Niye?
Size göstereceğim.
O çok iyi abla.
Mi mi mi.
Üç başlı ejderha.
Uhu. Vay be.
İyi.
Tipime bak. Muhteşem. Şöyle bir iyileştirme pedi de alalım.
Öyle be, merdiven yok burada. Çıkamıyorum üst katına.
Ne habersin Ali? Hadi bakalım savaşalım biraz daha. Gel.
Tabii arkadaşlar ölünce şeyimiz gidiyor direkt.
Uy, Doğa senin özelliğini kapmış.
Evet, onu fark ettim.
Oo. Çok kötü. Elemental vücudum bana can verir.
Şimdi şöyle yetenek gücü alıyorum. Zehir akışı. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen Ali'nin üstüne deneyelim.
Uy, çin çon çong dedi oğlum.
Ali bir gelir misin evin önüne?
Gel, geliyorum.
Senin üstüne deneyeceğim şu an.
Hızlandım he. Geliyorum. Neredesin? Ha, buradasın. Dedim. Ha, Doğanın önünden geçti.
Geldin mi? Heh.
Geldim.
Bekle şimdi. Oo, sana bak. Çok güzel olmuşsun.
Ya. Bu ne?
Demek arkadaşlar böyle bir şeymiş. Aa! Doğa benim gücümü almış ya.
Al kolay girecek.
Ya.
Ama elemental vücudunu geri giy, sana can veriyor. Lan!
Evet. Neyse devam edelim arkadaşlar. Burayı büyütmemiz lazım. Evet arkadaşlar şimdi yetenek 4'ü aldım. Şunu bir deneyelim. Sertleştirilmiş Venom. Ne olduğunu ben de anlamadım şu an. Bir saniye şunu denemem lazım. Ya Doğa bir git, Doğa bir git. Ha böyle bir şey anladım tamam. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçamazsak Doğa bizi. Hayır ya. Tamam.
Haşladı.
Hayır. Tabii ki de savaşı devre dışı bırakmak istemiyorum. Bu sefer doğaya karşı savaş açıyoruz. Neyse. Devam bakalım.
Aa, minik ejderha var. Evcil pet.
Kimin?
Benim.
Ejderha.
Evet, minik.
Seninki nasıl ejderha oluyor?
Minik sarı ejderha. Bak.
Ana. Benimkine bak bir de.
Seninki ağzı kafası var.
Ben öküz gibiyim.
Benimki bir kare bir kafası var sadece, o kadar. Bu 700 700 veriyor.
Çok param var. Arkadaşlar buz kraliçesi geri geldi. Hemen şimdi onu öldürmek için evet, fıtı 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 yürüyerek.
Işık kuleleri.
Arkadaşlar çok fazla şey var.
Abla ne yaptın ya bana?
Aa, seni de mi öldürdüm?
Hayır, öldürmedim.
Hava saldırısı geliyor. Yok gelmedi.
Paraları top.
Aa!
Ya.
Kim öldürdü ya bizi?
Paraları toplayacağım derken öldüm.
Ay dur. Arkadaşlar elementer vücudumu giymeyi unuttum.
Yeni yetenek.
Neyse biz gelişmeye devam edelim bence.
Kör edici ışık. Abla sana bir şey yapacağım.
Yok yok yapma.
Çok güzel bir şey.
Yeni bir yetenek aldım. Şimdi onu Ali'nin üstüne deneyeceğim arkadaşlar.
Ben de. Gel.
Ama önce elementer vücudumuza dönüşmemiz lazım.
Ben dönüştüm bile. Senin çok canın var ama. Benim 200 canım var.
220 oldu. Bir de evcil pedim. Ya Doğa git.
Şunu bir deneyelim. Ondan sonra bir geçiş yapacağız arkadaşlar. Işınlanacağız.
Öf ya.
Neredesin Ali? Gel be.
Doğa beni kovalıyor.
Aa dur, onu almayı unuttum ya.
Git.
Neyse arkadaşlar, bence direkt geçiş yapalım biz şöyle. Şimdi arkadaşlar bu benim şu anki tipim ve evim. Şimdi ben elimi çırptığım zaman benim bütün seviyem tamamlanmış olacak. Ve sonra da savaşlara başlayacağız. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şimdi ben 3. katı da yaptım. 3. kattaki hiçbir şeyi ve yukarıdaki hiçbir şeyi daha açmadım. Çatıdaki hiçbir şeyi açmadım. Sizinle beraber açmak için bayağı bir para da biriktirdim. 6 milyon falan oldu. Şimdi gidip onları açacağız. Ve savaşlar başlayacak bakalım. Şurada biriken son parayı da alalım. Neler açtım göstereyim. Damlalıkları açtım sadece. Ben şöyle. Zaten bu ikinci kattaki her şeyi sizle beraber açmıştık. Üçüncü kata çıkalım. Üçüncü katta sadece damlalığı açtım. Gerisini hiç açmadım. Şimdi şu hava vuruşunu alacağım. Hemen bir deneyelim. Evet şöyle.
Abla.
Bakın görüyor musunuz? Bunların hepsini böyle tek tek vuracağız.
Doğa.
Doğa nerede?
Doğa kendi yerinde.
Şöyle bir yere attım arkadaşlar.
Kendi yerindedir. Yeşil bir yer. Fullenmiş yeşil.
Bakın oraya bir yere attım, gördünüz. Evet şimdi bir şey daha çıkardım. Bu güvenlik arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı çıkalım.
Taret onlar.
Aynen taretle.
Yabancılara vuruyor.
Evet.
Dostunu ağırlayınca falan kapatabilir.
Sonra buralarda da enerji tareti var. Bunları açalım. Bakın arkadaşlar şimdi bununla bir şeyler vuracağım. Doğa nerede? Doğayı vuracağız. Doğa bizim düşmanımız.
Süper damlalık aldım. Süper. Yetenek verdi. 100K.
Ali Nuri, doğayı görebiliyor musun?
Heh. Yanımda, tam yanım. Yok yok, o değilmiş o.
Şöyle biraz büyüteyim.
Oymuş. Tam yanımda abla.
Neredesin sen? Aa! Doğa mıydı o?
Bilmiyorum. Doğa.
Başsız geldi. Aha dur. Buradan vurabilirim arkadaşlar.
Aha ben de.
Çok gözükmüyor.
Doğan'ın. Yok.
Bakın arkadaşlar. Böyle süper gelen karakterler de vurabiliyoruz.
Ben de ışık ışını.
Tabi bazen gözükmüyor ama.
Abla gördün mü? Ne yaptığını?
Evet
Öldü mü o? Nerede?
ben de göremiyorum şu an. Nerede? Neyse göremedim. Anlamadım ben de. Şimdi arkadaşlar şunu da açalım. Gizemli blok. Bu gizemli blok bize şey veriyor.
Uuu.
Diğer şeylerin, diğer elementlerin güçlerinden veriyor. O yüzden bu benim için önemli.
Hı hı.
Ali'nin gücünü falan alırsam
Ya.
onunla karşı savaş açabilirim dostum. Şimdi iksir pedi alalım.
Güçlendirme. Güçlendirme 3. Şöyle sağlık iksiri, sağlık zaten bastığımızda sağlığımızı arttırıyor. Hız iksiri hızımızı arttırıyor. Portal iksiri de evin herhangi bir katına ışınlanmamızı sağlıyor. Şunu bir kere daha deneyeceğim bu arada. Belki şu adamcıya vurabilirim. Şu sürekli ortalarda gezen.
Hava vuruş. Sağlık iksiri.
Bu arada bu harita çok gözükmüyor. Grafik ayarlarını aç diyor da grafik ayarları çözemedim. Ama şuraya ortaya bir yer atacağım. Belki de vurmuş olurum.
Şansa ben de attım ortaya. O ikisi de düştü. Bak benimki de düştü.
Evet. Hemen şu yukarıdaki tareti biraz daha kullanmak istiyorum. Ve sonra aynı öyle savaşlar.
Merdivenler. Ama üst katı, en üst katı.
Bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Adamcıya şimdi vuracağız. Gel bakalım.
Aha tamam.
Bakın benim vuracağım zaman neden kayboluyor bu anlamadım ben.
Tareti aldım. Baba bak şurada.
Orada mı? Nerede?
Ben vurmaya çalışıyorum. Ama kayboldu ya.
Çok uzağa gidiyor sanki senin. Ben senin sıktığın yere sıkıyorum şu an.
Aşağıda bir adamcık var.
Aa evet gördüm. Bakın nasıl gidiyor. Evet arkadaşlar paraları almamız lazım. Hemen aşağı atladım.
Aa öldü evet.
Bak bunlar hep beleşçi biliyor musunuz?
Orada.
Bak bunların hepsini böyle topluyorlar.
3 2 1 beleşçiler için. Ne oldu abla? Ben...
Yaptığıma bak, yaptığıma bak. Arkadaşlar bakın.
Uy.
Bakın ne yaptım.
Ama sana yeni özelliğimi göstereyim mi sana da? Gel. Bir dakika olduğun yerde dur. Lütfen. Abla. Ya.
Tamam hadi yap. Yap bakalım. Ali'yi izliyoruz. <gasps> Uaa!
Ha ha ha.
Hayır. Tamam yeter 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 bu kadar. Aa, yeter yeter.
Tamam. Daha fazla yapmayacağım.
Yeter kostümüm gitmesin yeter.
Heh tamam. Koş abla.
Tamam tamam birazcık can bastım. Şimdi neyse savaşlara başlayabiliriz aslında. Tamam.
Tamam.
Ben böyle biraz ekran. Dur daha değil ya.
Ay. Ya.
Hemen başlıyorsun ha sen de.
Yanlışlıkla şey yaptım.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.